Evet arkadaşlar, şimdi Dream League Soccer oynayacağız. Hüseyin yanımda, o sadece bilgisayarla uğraşıyor. Ben de Dream League Soccer çekeceğim. Başlıyoruz. Roma ile maç yapacağız.
Vay bro.
Şey, Tevez'i aldı.
Niye lan? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Üy. Defansımızı güçlendirelim. Kesin yenilir. Ama yenilmemeyi düşüneceğim.
Hakkında.
Bakın hele bakın. Şş, ben başlara şey ekleyeceğim ha.
Ne?
Ee, müzik ekleyeceğim ha.
Başlar değil sona.
Bunda başa ekleyeceğim. Tevez. Lan Tevez nereye gidiyor?
Ama fragman nasıl yapılıyor diyor.
Abo gol yemek. Allah atamadı. Ya yanlışlıkla öbür tarafa gittim. Ne? Tevez. Vuruyor dışarıya. Bu niye yavaşlıyor la ilk başlarda?
İlk başta tek mi yavaş?
Hmm.
O zaman bir şey yok ilk başlarda hala.
Ama gol yiyeceğiz. Oha, atıyor atıyor adamlar. Gidiyor. Tevez. Tevez hızlı koş. Tevez. Tevez. Bırakmadı lan defansı. Oha. Kaleci ta nereye kadar geldi? Bize kim koşuyor? Tevez ta buraya kaldı. Vermişler. Neymar geçti.
Hani şu programı yükleyecektim lan.
Neymar. Sen ne hangi? Neymar topa gidiyor.
Tan tanıtım programı onu yapıp sileceğiz.
Neydi?
Bunu lan bunu.
Bilmem sen mi? Tanıtım mı yapacağız?
Ya tanıtımda hani bu kapak fotoğrafı var ya, onu ayarlayıp.
Tamam hemen.
Gel sileceğim onu.
Tamam yap hemen, hemen sil.
Ha?
Tamam yap ama hemen sil. Ben niye e, yapma diyeyim bileyim mi?
He. Niye?
Bilgisayar yavaşlıyor. İnternet yavaşlıyor. Kaldıramıyor.
Hay siktir. Lan dur.
Ya of ya fotoğrafları var ya, ben öldüreceğim bu ya.
Top. Kaleci.
Bak. Tozo ne ya? Foto yazılan foto.
<laughs> Gol yiyeceğim. Utku ben güldürme. Oh, dışarıya attı.
Hadi foto yerine foto yazmış. Evet arkadaşlar, oynayın, oynayın, bu oyunu çok seviyorsunuz biliyorum ama işte ancak günlük iki tane video çekebiliyoruz.
Öf. Allah, Neymar'a doğru. Neymar topu ağlara gidiyor. iki sıfır. Herhalde ikisinden Neymar attı. Evet. İkisinden Neymar atmış. Ben hemen başladı. Maç bitti. İlk yarı bitti.
Hadi lan başlatıyorum.
İkinci yarıya başlıyoruz.
Ha. Ay, yüklemeye gerek yok.
Niye?
Ayarladım.
Tamam.
Şurada e, kapak fotoğrafları var.
Maç başladı.
Sade kapak fotoğrafları.
Neymar'a Tevez. Tevez. Sende bu ayarlarda sorun mu var? Bak hele. Nasıl yavaşladı? Hii, oh be.
Gol mü?
İki gol. Yok yok. Gol yesem oh be mi diyeyim?
Kaç kaç?
iki sıfır yine.
İyi. Oğlum bizi bile harbiden Ali bir de Brezilya'dan mı izlenmiş ha bizi?
Roma ha benden güçlü. Heh. Top ağlara gidiyor. Tevez ilk golünü, ilk maçını da ilk golünü atıyor.
Hmm, dur. Bir dakika dur. Hangisini ayarlasak? Kapak fotosu. Aha.
Ne? Aha.
Buldum. Sen önemli. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu çekmeyeceğim. Ali bundan sonra Aspas Aspas Nitro çekecek.
Öf. Kaleci de kaldı.
Ben burada işlerim vardı, onu da ne yaptım? Kapak fotosu.
Ama daha üç, iki tane daha çekeceğim. İki maç daha bunda çekeceğim.
Ne?
Üç maç çekmeyecek miyiz?
Ne? Üç maç.
Oha, hepimizi geçti. Aferin lan kaleci.
Ben e, bilgisayardan yükle şunu. Evet hadi.
Oha ya.
Kapak kutusu nerede lan?
De o ilkinde işler, ikincisinde işleyemez.
Heh.
Lan siktir ya, kaç gol kaçıracaktık ha.
Tamam. Şimdi Ali bak, kapağımızın kapağı bu Ali bak.
Tamam.
Bak düzenleyeceğiz şimdi.
Bakacağım. Bakalım.
Neymiş? Burada. Off değil mi?
Hı. Evet. Tam göremedim lan. Buraya bakayım ya.
İnternet çıkartmalar
seksen yedi dakika. Ha siktir, gol atmasınlar. Bırakmayın.
Çıkartmalar geçeceğiz.
Uy. Lan kaleci. Elmasana. Oh.
Gol müydü?
Yo yemedim. Kalecinin önündeydi, atamadı eşek. <laughs> Alamadı da ayaklarının arasında duruyordu. <laughs> Senin ayarlarında sorun var Utku.
Valla bilmem ne yapayım ne yapayım ayarlı.
Arda bozmuş. Evet arkadaşlar, üç sıfır yendik. Ama sorun var. Dallas oynayacağım. Dallas.
Hmm, hangi renk yakışır buna? Heh, mavi yakışır. Tamam bu. Bundan var. Şöyle
Ayarlar nereden giriliyor?
Şöyle oluşturdu. Tamam renk.
Dildo. Aha, Nirok'un üç, Neymar'ın yedi.
Bir yana bakalım.
Tevez yok.
Ee, şimdi
Tevez'in bir golü olması lazım.
iPhone.
Lan
Ya abi. Şu
Gol kralı Neymar. Oha, yedi golü var. Nirok'un da üç golü var ikinci sırada.
Hmm.
Burada ayarlar nerede ya?
Oğlum hadi bulursun lan. Sen bu oyunu daha iyi bilirsin. Prosusun ha bu oyunu. Yalan söyleme doğru değil mi?
Neden?
He.
İngilizce başta ben unutmuşum ya, kaç yıl aydır oynamıyorum. Tabletim kırıldığı için.
Hadi.
İşte ondan ayarları zor bulabilirim. Sen nereden girmiştin o şeylere? Şey yapmıştın? Sesi kısık. Hı?
Ne?
Sesi kısmayı nereden girmiştin?
Sıkıntıya mı gireceğim? Oy düşeceğim.
Dur. Dur.
Kontrol ha. Burada.
Hı, burada.
Bu konu kontrol falan bak işte orada. Oynaşmaya başla. Bulursun. Bunu. Değiştirmiyor.
Of Ali.
Ne?
Bak bu nasıl? Bak.
Sen mi? Sen mi?
Ay yok o hiç güzel değil. Boş ver. Gel. Bu neymiş?
Bu ne ya?
Aksesuarlara gir.
Ne? Oha, harbiden oynamış aynı. Delete. Girelim. Neyse. Delete.
Arda ayarlarıyla mı uğraşmış?
Öf, boş ver, maça devam edelim. Evet arkadaşlar, Augsburg'la yapacağım. Onlar benden güçlüler mi? İşte belki yenemem. Kaleciler benden güçlü. O şeyleri.
Uygulama. Modern Peki ayarlar.
Neymar koşuyor. Neymar. Ama gitmedi T V'de doğru. Neymar. Neymar'da kaldı.
Uygulama.
Vuramadı. Çünkü bu niye böyle yavaşlamış?
Vallahi büyük.
Çok oyun yüklediğinden mi yoksa şeyden mi? Kaç tane oyun yüklemiş? Minecraft silecek halim yok.
Sakın ha.
Telefonun geldi mi?
Gittim ben ablam bile, tamam mı?
Hı.
Yemeğimi yedim. Ondan sonra telefonu bırak. Tamam alacağım. Yemin ederim.
Niye orada kaldı ki?
Oğlum ya alamadım ha. Mesela benim geldiğinde ha. Oo.
Allah Allah be.
He?
Kalır sen şeyim.
Hop.
Hasiktir. Oh, oh, gol etmesinler.
Hop.
Nasıl?
Gol mü?
Yok.
Allah.
Neymar'a doğru. Neymar rahat gidiyor. Gol atabilecek mi? Lan nasıl yandan dışarıya?
Telefona
sıfır sıfır altı.
Sabah böyle donmuyordu ha. Vallahi bak. Tevez top ağlara. Lan nasıl ya bu iki, ikidir kaçırayım ha.
Tamam. Şurasını da ekleyelim şuna. yirmi üç metre.
Oha. Sen dışarı.
Kanalımız böyle kocaman oldu.
Evet, gitmedi.
Tamam.
Neymar. Oha. Ya olmaz ki ya. sıfır sıfır bitemez. Ben sıfır sıfır istemiyorum. Ya oha, nasıl oynuyorlar lan?
Hmm. Ya değil lan.
Augsburg'a bak.
Ee,
Lan yeter ya. Öf ya.
ne oldu lan?
İlk yarı bir sıfır sıfır bitti.
Kaç kaç?
sıfır sıfır.
İlk yarı.
Evet.
Hadi çabuk bırakın.
Bırakmıyorlar ki adam.
Hı. Tamam. Ee,
E sen şeyin yavaşlamış.
vallahi bilmiyorum. Vallahi ben hiç oynamadım bilirsin.
Arda'ya ve Ar Arda'ya versen tabii öyle olur.
Sevmem de bilirsin.
Ha siktir lan, kaleci de kalmış.
Ben şeye gittim mi Murat bugün?
He, yok. Allah, kafa vuruşu Tevez'in kafa vuruşuyla top ağlara gidiyor. Bir sıfır. kırk sekizinci dakika. Zaten şutu da Tevez atmış da. Tevez, Tevez top ağlara gidiyor. iki sıfır. elli birinci dakika. Sıkıntı etme ya. Yeneriz yenmesine de. İşte sorun donması. Bir de çok kasabilir.
Ya oğlum Türk, Türkiye yok mu lan?
Oha, kim vurdu öyle? <laughs> Teş. Ne kadar vurdu ya. Ben de orada Tevez'e gider gibiydim.
Dur la dur dur.
Neymar hızlı koşuyor. Neymar top ağlara gidiyor. üç sıfır.
Oo. üç sıfır mı yaptın lan?
Ne? He.
Ne ara yaptın lan?
altmış ikinci dakika. Ne bileyim. İlk yarı sıfır sıfır bitmişti. Lanet olsun. Tevez.
Tamam.
Tevez. Güzel bir orta. Neymar bir voley vurdu. Dışarıya çıktı. Kaç tane gol kaçırdım ya.
Bir dakika ben.
Çok gol kaçırdım ben.
üç sıfır mı şimdi?
He. Oha.
Hop. Uygula bakalım. Alina.
Neymar. Top ağlara gidiyor. dört yetmiş üçüncü dakika Neymar ve Neymar'ın golü. Delgado.
Evet.
Sinirlendiler ha.
Ya.
Tevez. Aha. Aha. Tevez koşuyor.
Tamamdır.
Vur, Neymar top ağlara gidiyor. beş sıfır. Neymar hat-trick yapıyor.
Uygulamak.
Utku beş sıfır yaptı mı? yetmiş dokuzuncu dakika.
Bir de ilk şeyden.
Ne? İlk yarı sıfır sıfır bitmişti.
Tamam.
Oha.
Uygulama abi içeri
Siktir. Yakala öyle.
Uygulamak. Kaydedip.
Aha Tevez altı sıfır yapacağım mı? Yok lan, bırakmıyorlar ki, altı sıfır da yapar. Aha Neymar altı yapacağım. Lan nasıl dışarıya, nasıl dışarıya, nasıl dışarıya, altı sıfır yapaydım bari. İkinci yarı beş gol attım ha. İlk, ilk yarı sıfır.
Ben sana bir sürprizim var. Göstereyim mi?
Ne?
Aha.
Ha.
Fotoğrafımız nasıl?
Bekle. Gol atmadan gelme. Top ağlara gidiyor. Muhteşem bir gol.
Nasıl?
Hoş olmuş. Gel bak bak bak. Gole bak Utku koş.
Ya hadi ya.
Utku koş.
İşim var buralarda, sen daha şimdi koş.
Bak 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 kaleciden. Tevez altı sıfır bak.
Üf. Bu da ikinci maçı mı?
<laughs> altı sıfır yeneyim ha.
İkinci maçı mı bu?
He?
Bir tane maç oynayacağız.
İlk yarı sıfır sıfır bitmişti Utku Allah'ına. İkinci yarı altı gol attım. Maç biter burada. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Şimdi lan
altı sıfır yendim. İlk yarı sıfır sıfır bitmişti. İkinci yarı o Tevez'in kafa golüyle.
altı tane gol ikinci yarıda.
Evet işte.
Üf.
Şaşırır mı yani, sen de atarsın. üç tane Tevez, ikisi de hat-trick yaptılar.
Bilgisayardan fotoğraf çek.
Üf. Vallahi. Nasıl beşinci sıradayız ya? Bir şey olmaz. Biraz donuyor ama gene de iyi arkadaşlar. Shut down. Helal. yirmi lira verdim. Bir çuvalı bir ini. One diyelim ha. Şunları yükseltek de.
Alabilirim.
Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza başlıyoruz.
Ali. Bizim kanal fotosu nerede?
Ben ne bileyim. Sen ne yaptın? Üçüncü maça başladım artık.
Ama ben bu kaybettim.
İnşallah mavi değil bu.
Nereye kaydettim ben? Galiba buraya gelmiş.
Tevez. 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 Kaleciden dışarıya.
Evet. Kopyala. Ay oğlum dur dur ya, tam nereye gelmiş bak.
Ha, nerede, nereden attı Martino?
Kopyala. Şimdi masa üstüne gel. Ee,
Ve Tevez. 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 Top ağlara gidiyor. bir sıfır. yedinci dakika bir sıfır. Tevez'in golüyle. İki almışım ha bu adamları. Değil mi Utku? Gördün mü nasıl ikinci yarıda altı tane gol attım?
hop yapıştı.
Gördün mü he?
He.
Neymar top ağlara. Yok oğlum, ben zannettim top ağlara gidiyor.
Tamam.
Bilmemiş.
Şimdi hadi gidelim bakalım.
Çok fotoğraf yüklemem değil mi Utku?
La yok, fotoğraf iki kişiden yükledim, onu şey yapacağım.
Oha, faul değil mi? Ayağı nasıl kalkıyor hemen?
Tamamdır.
Adam şu, şu, şu adamdan bir top alamadım da. Aferin lan. Fuji midir nedir? Kuji midir? Kuji midir?
Oğlum adamı koydum.
Vurdurtmuyorlar adama. Korner. Bir kafa. Oha, çizgide döndü.
Heh. Hadi bunu kabul et.
Ney?
Şunu dur.
Oha lan. Oğlum bir top alamadın diyor şimdiden. Adamı deli ediyorsunuz ha. İyi takımmış ya. Hı, Neymar geçti. Ne oha lan, tam yanından geçti. Füze daha. Kabul edeyim mi Utku?
Ya oğlum bu boyutu küçüktü gene ya. Dur bunu bir bakayım hele.
Nasıl boyutu küçük büyük işte. Pikseli. Piksel ne?
Oy. Oğlum boyutu yüksek yaptım ha.
Saçmalıyla kabul etmek istemiyorlar. Değil mi?
Ya bunu yapar ya.
Top ağlara mı gidiyor? Lan direkt. kırk beşinci dakika. İlk yarı bir sıfır. Benden çıktı. Ben şu çok farklı girişisiniz ben. Ben size korkuyorum ki farklı girişi. Bu kimse Martino. Salak. Bu iki, ikinci kaçırış.
İlk yarı bitti. Hadi. İkinci yarıya başladık. İlk yarı bir sıfırdı arkadaşlar. Ha, vurdu kaleci kaleci. Sıkıldım lan. Gol yemek istiyorum. Üü, gole bak nasıl attı. Direğe direğe çarptı, gol girdi.
Vallahi mı?
Allah'ıma he. Bıraktım ki gol ata. Bacağının arasından değdi, girdi golü ha vallahi. İşte bir bir. Ben şimdi sinirlendim. Oha, üst direğe çarptırdım. Oğlum ha, bırakıp gibi gol atamıyor. Artistlenmiş. Çok da farklı girişler ha. Oğlum yeter ha. Neymar'a doğru. Offside. Ofise. Bir sıfır bitmesin ha. Topu alamıyorlar ha. Vallahi. Oha nasıl orta aç. Bir bir ha. Yanlış. Lan gol yemedim bari. Mal herif. Topu alamıyorsunuz. Neymar'a bak. Oha kaç kişi geçti. Bari gol at. Top alana gidiyor Neymar. Ayaklarını yıkıyorlar herhalde. Oğlum bu ne lan? Çık çık çık.
<laughs> Helal. Küçük
Evet Tevez. Top ağlara gidiyor. üç bir. yetmiş yedinci dakika. Adamı sinir ediler. Etmesinler. İleriye attı. Neymar. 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 dört bir. seksen üçüncü seksen birinci dakika. dört bir. Tevez. Tevez. Geçemedi. Tevez yakala şunu. Tevez yakala şunu, döveceğim. Lan Setton şundan bari yala. Hofamen aferin lan sana. Tevez ileriye attı. Neymar. Neymar yetişemedi. dört bir ha.
Sen mi oynasın?
Evet.
Kim öne geçecek ya? Lan oğlum nasıl ya? Lan oğlum bırakın kişi tabii. Allah dört bir bitti.
Bitti mi?
He.
Video.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun nokta ya.
Heh, bunu ayarlayıp burada. Tamam, şöyle yapacağız.